Evet arkadaşlar, akarsular videomuzun ikincisine geldik ve şimdi ne anlatıyoruz? Akım, yani diğer adıyla debiyi anlatıyoruz. Debi nedir derseniz akarsuyun içinde vadisine bir tane cihaz koyuyorlar arkadaşlar. Böyle o cihazın içinden bir saniyede geçen suyun miktarını ölçüyor. Bu nasıl ölçüm birimi olarak nedir dersiniz? Metreküp bölü saniye. Akarsuyun içine koyulan bir kesitten bir saniyede geçen suyun miktarına biz ne diyoruz? Akış hızıdır. Diğer adıyla da nedir? Debidir. Peki debiyi ne belirler dediğimizde iki şey aklımıza geliyor. Bir, bölgeye düşen yağışın miktarı, suyun miktarı önemlidir. Bir de akarsuyun aktığı yatağın eğimi gelir. Bir bölgede akarsuyun debisinin yüksek çıkması için o akarsu illa engebeli bir yerde olmak zorunda mıdır? Yani Türkiye'yi düşünmeyelim. Genel dünyayı düşünelim. Dünyada baktığımızda neresi var arkadaşlar? Amazon, Kongo, Nil, Mississippi gibi kaynağını ekvatordan alan akarsuların debileri çok yüksek. Hatta bizim akarsularımızdan çok çok yüksek. Ama bölge çok fazla ne alıyor? Yağış alıyor. Onlarda yağışın miktarı debi üzerinde çok etkili. Peki Türkiye böyle bir ülke mi? Hayır. Türkiye kurak ve yarı kurak bir ülke. Bizim ülkemizde debiyi arttıran faktör nedir dersen yatak eğimi. Yani Türkiye'de yatak eğimi, akarsuların aktığı yatağın eğimi debi üzerinde daha büyük etkenken bazı bölgelerde eğim fazla olmamasına rağmen yağışın miktarıyla debi yüksek çıkabilir. O zaman bu mantıkla hem dağlık engebeli olup da hem çok yağış alan yerlerde akarsu debisi yüksek çıkar diyebilir miyim? Kesinlikle evet. Ve örnek verebilirsek neresi deriz? Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'e baktığımızda Türkiye'nin en çok yağış alan yeri hem de eğimin fazla olduğu bir yer. O yüzden debisi en yüksek akarsular orada. Çoruh, İyidere, Fırtına Deresi, Değirmendere gibi akarsuların debileri yıl boyunca yüksektir. Tam tersini düşünelim. Debisi düşük akarsular nerede olacak? Hem eğim az olacak hem de yağış az olacak. Yani Ege ve Marmara gibi. Ege ve Marmara'ya baktığımızda araziler düz. Düz olduğu için yağış miktarı az. Akarsuların debileri çok düşük. Gözünüzde şöyle bir canlandırın. Bilmiyorum Ege'nin akarsularını gördünüz mü? Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay. Yazın kuruyorlar bile. O kadar cılız akıyorlar ki. Bu mantıkla düşünebilirsiniz. Debiyi belirleyen en temel iki faktör akarsuyun aktığı yatak yani eğim ve yağışın miktarıdır. Sıcaklık ve buna bağlı olarak buharlaşma akarsuyun debisinde olumsuz etki yapar. Debiyi ne yapar? Düşürür. Şimdi ben düşünüyorum. Türkiye'de yaz aylarında en sıcak yer neresi? Güneydoğu Anadolu. Sıcaklık ve buharlaşmaya bağlı olarak da oradaki akarsuların debilerinin ne olması lazım? Çok düşmesi lazım. Ama Fırat ve Dicle yazın kurumuyor.
Ege'deki akarsulara bakıyorsun, onlar kuruyorlar. Peki bu nasıl oluyor? Sıcaklık ve buharlaşma aslında Güneydoğu Anadolu'da daha fazlayken nasıl etkilenmiyorlar? Çünkü farklı kaynaklarla besleniyorlar. Bakın arkadaşlar, Fırat'a şöyle bir örnek verebiliriz. Fırat neyle besleniyor? Bölgeye yağmur yağıyor her yere yağdığı gibi. Bir de Ağrı Dağı'ndan gelen kolu vardı değil mi? Murat suyu, kar suları getiriyor. Orada Sultan suyu var, karstik yeraltı suları. Kara su var. He, o zaman ben Fırat'ı şöyle bir örneklendirebilir miyim? Fırat neye benziyor biliyor musunuz? Devlete atanmış bak. Fırat dediğimiz şey devlete atanmış. Bir sabit maaşı var, onu alıyor. Bugünün parasıyla söyleyeyim, bir öğretmen maaşı 51 bin lira falan alıyor diyelim. Ek ders alıyor. Yatılı bölge okulundaysa gidiyor orada işte YİBO'larda kalıyor, belletmenlik yapıyor. Sınavlara gidiyor, şunlara yer yerden para geliyor. Hapşuracağım galiba. <coughs> Hep birlikte. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Fırat o zaman ne yapıyor? Çok fazla kaynakla beslendiği için maddi durumu iyi. Debisi yüksek. Ege'deki akarsular asgari ücretle çalışıyor. Tek bir gelirleri var. O da ne? Asgari ücretle çalışmak. Bak o zaman debisi ne oldu? Düşük oldu. O zaman ne olmuyoruz? Fırat gibi oluyoruz. Kim gibi olmuyoruz? Ege'nin akarsuları gibi olmuyoruz. Çok çalışıyoruz. Çok kazanıyoruz. Tamam mı? Sınavda da aynı şeyi yapıyoruz. Peki arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada arazi yapısından bahsetmiş. Arazi yapısından kastımız da tabii ki nedir? Karstik araziler. Arazinin zemini karstikse, yani karstik bir zeminde akıyorsa su aşağı doğru gider, debi düşer. Ama karstik kaynaklarla besleniyorsa debisi yükselir. Akdeniz'de Manavgat, Köprüçayı gibi akarsular yazın yağmur olmamasına rağmen gürül gürül akıyorlar. Çünkü karstik kaynaklarla besleniyorlar. Ama daha ileride yine adı çok duyulmamış akarsular var. Debileri çok düşük olduğunu görüyoruz aynı bölgede. He, onların vadisi karstik. Suyu aşağı geçirdikleri için. Yani burada birazcık ince nüans var ama yorum yapabilirsiniz sorularda. Beşeri faktörler demiş. Beşeri faktörler debi üzerinde nasıl etkili oluyor derseniz. O da şöyle: tarlalarda çok fazla kullanılırsa, evlerde, sanayide çok fazla kullanılırsa akarsuyun debisi ne yapar? Düşer. Bunu hemen soruya dönüştürelim. Aşağıdaki akarsulardan hangisinin debisi beşeri faktörlerden daha az etkilenir diyorum. Şıkları yapalım. A şıkkı Fırat olsun. B Çoruh. C ne olsun arkadaşlar? Zap suyu. D Seyhan, Adana'daki. Bir de Ege'den yazalım. O da ne olsun? Bakırçay.
Akarsularımızdan hangisinin debisi beşeri faktörlerden daha az etkilenir derse. Şimdi şöyle düşünelim. Seyhan'ın olduğu yer Adana. Hem nüfusun fazla olduğu yer hem de tarımsal faaliyetlerin çok olduğu yer. Beşeri faktörler çok etkilidir. Fırat, GAP projesiyle üzerine barajlar yapılmıştır ve tarım alanları sulanıyor ve bölge ondan su kaynağı olarak kullanıyor. Elendi. Bakırçay Ege'dedir. Zaten çok fazla kullanıyor. Nüfusun fazla olduğu İzmir yakınlarındadır. Elendi. Çoruh'la Zap suyu arasında kaldık. Çoruh Doğu Karadeniz'de, Zap suyu Hakkari'de. Şimdi ikisi arasında kalıp da Zap suyunun doğru cevap olduğunu söylemek zorundayım. Neden Çoruh olmadı? Öğretmenim Doğu Karadeniz'de tarım alanları yok ki. Tarlalar çok sulanmıyor ki. Suyun nasıl beşeri faktörlerden etkileniyor? 3 tane baraj yapıldı. Deriner, Yusufeli ve Borçka. Yapılan bu barajlar insan eliyle yapılmıştır. Ve bunlar o akarsuların debisini ne yapar? Düşürür. Dikkat. Ama Zap suyu Hakkari'dedir. Mesela Hakkari'de geniş tarım alanları var da benim mi haberim yok? Hakkari'de milyonlarca insan yaşıyor da biz mi duymadık, değil mi? O zaman beşer ne demek? İnsan. Beşeri faktörler nasıl azalır? Tabii ki insanın az olmasıyla azalır. Bu yüzden Hakkari'de bunu düşündüğümüzde beşeri etkenlerin daha az olduğu çok net söylenebilir. O bölge GAP projesi kapsamında baraj yapılan bir bölge de değil. Bu yüzden direkt doğal akışıyla doğal debiyi net bir şekilde görebilirsiniz. Bak bunu nereye bağlayacağım mesela? Bu akarsulardan hangisinin suları daha kirlidir dedik mesela. Kirlenme daha fazladır. Sanayileşmenin çok olduğu yerler değil mi? Mesela Bakırçay'ın suları kirli. Ege'de sanayileşme. Seyhan kirlidir. Peki bunlardan hangisinin suları daha temizdir deseydim? Cevabımız ne olacaktı? Zap suyu. Neden? Doğayı kirleten tek canlı nedir? İnsanoğludur. İnsanoğlunun yaptığı sanayi tesisleridir. Beşerileşmedir. O zaman insanın azaldığı yerde doğadaki kirlilik de ne olur? Azalır. Böyle bağlantı kurabilirsiniz. Bir soruyu da bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bir de rejime geldik arkadaşlar. Akarsu rejimi. Akarsu rejimi dediğinizde karşınıza bu şekilde bir grafik çıkacak. Bak grafiğe yakından inceleyin. Görün mesela grafiğin açısını. Hemen kalemimi de alıyorum ben. Baktığımızda arkadaşlar şu Ocak ayının nesi? Ocak ayının yağış miktarı diyor olabilirsiniz ama değil. Yağış miktarı olsaydı arkadaşlar burada milimetre yazardı. Yağışta 150 milimetre, 250 milimetre yazar. Ama burada yazan ne? Metreküp bölü saniye. Yani bu akarsu hangi bir akarsuya ait bir grafikse ne demek istiyor biliyor musunuz? Ocak ayında o kesitten 1 saniyede 200 metreküp su geçmiş. Yani bu Ocak debisi.
Nisan debisine baktığımızda 100 metreküp. İşte Ağustos'a baktığımızda 50 metreküpün bile altına düşmüş. Burada yeniden 150 metreküp bölü saniyenin üzerine çıkmış. Bunların her biri tek tek ne? O ayın ortalama debisi. Peki rejim nedir? Hepsini toplarsak bulabilir miyiz? Hayır canım. Rejim öyle bir şeylerin toplamı değildir. Rejim nedir biliyor musunuz? Debide gözlenen değişimdir. Mesela debi kış aylarında ne? Yüksek. Yaz aylarında ne olmuş? Düşmüş. Sonra yeniden kışa gelince ne olmuş? Yükselmiş. Debinin aylara göre gösterdiği değişim. Debinin mevsimlere göre gösterdiği değişim. Debinin bir yıl içerisinde gösterdiği değişim. Aslında hep aynı cümleyi kurdum. Debi ne? Miktar. Akarsuyun taşıdığı su miktarı. Miktarda gözlenen değişim. Peki bir akarsuyun rejiminin bu şekilde olmasını sağlayan nedir derseniz ne diyeceğiz? En önemli faktör nedir? Yağışın rejimidir arkadaşlar. Peki yağış rejimi ne demek? Yağış rejimi yağışın mevsimlere göre dağılışıdır. Örneğin Akdeniz iklim bölgesinde en çok yağış ne zaman olur? Kışın. Yazın yağışlar düşer. Kışı yağışlı, yazı kurak. Bu Akdeniz iklim bölgesindeki yerlerin yağış rejimidir. Peki Ege'de, Akdeniz'de akarsular en fazla suyu ne zaman taşıyor? Kışın. En az suyu ne zaman taşıyorlar? Yazın. O zaman Ege bölgesinin yağış rejimiyle Ege bölgesindeki akarsular rejimleri ne gösteriyor? Paralellik. Çünkü onlar sadece neyle besleniyor? Ege'dekiler sadece yağmur suyuyla besleniyor. Kar suyu yok, yeraltı suları yok. Yağmurun yağışına göre akarsuların rejimleri de birebir paralellik gösteriyor. Türkiye'de en düzenli yağış rejimi nerede? Karadeniz'de. En düzenli akarsular nerede? Gene Karadeniz'de. O zaman yağışın rejimi, yani yağışın mevsimlere göre dağılışı akarsuyun rejimini belirleyen en temel faktördür diyebiliriz. Peki yağışın biçiminden kasıt nedir? Biçim, şekil, kar, dolu, yağmur oluşum şeklidir. Bakın yağışın türüyle karıştırmayın. Konveksiyonel, orografik veya cephesel yağışlar yağışın türüdür. Bu şeklidir. Kar, dolu, yağmur gibi farklılıktır. Bunda şöyle bir örnek vereyim. Her zaman her bölgede yağış rejimiyle akarsuyun rejimi paralellik göstermez. Örneğin Karadeniz. Karadeniz'de en çok yağış ne zaman? Sonbaharda değil mi? En çok yağışlar sonbahar. Ama akarsuların debisinin en çok yükseldiği dönem ilkbahar. Şimdi yağışın en çok olduğu dönem sonbaharsa ama akarsuların debileri ilkbaharda artıyorsa demek ki kar erimesi devreye giriyor. O zaman kar erimelerinde yağışın biçimini ön plana alabiliriz diyebilirim. Yapılan barajlar. Şimdi barajlar arkadaşlar genellikle neden yapılıyor?
Akarsular taşkın yapmasın diye. Örneğin Edirne tarafında Meriç Nehri hep taşardı. Oralar sular altında kalırdı. İşte barajı taşkın içine geldiler. Ama bazı yerlerde de mesela çok baraj yapılıyor. O barajların sayıları fazla olunca akarsu rejimi bozulabiliyor. Çoruh'ta da bozuluyor. Yani barajlar duruma göre rejimi düzenler, duruma göre de bozabilir. İnsanoğlu işte. Bir de beslendiği kaynak sayısı ve türü. Ege'deki akarsular sadece neyle besleniyor dedik? Yağmur sularıyla besleniyor değil mi? O yüzden yağmur düzenli yağsaydı rejimleri düzenli olurdu. Ama Ege'ye yağmur düzensiz yağdığı için, sadece kışın yağdığı için, 6 ay yağmadığı için, kurak geçtiği için otomatikman düzensiz oluyor. Ama Akdeniz'e bakıyoruz. Hem yağmur sularıyla besleniyor hem de karstik yeraltı sularıyla besleniyor. O zaman Akdeniz'deki akarsular Ege'deki akarsulara göre daha düzenli. Aslında hem Ege hem de Akdeniz ikisi de yağış rejimini düzensiz alıyor. Ama Akdeniz'dekilerin rejimleri daha düzenli oluyor. Çünkü beslendiği kaynak sayısı orada etkili oluyor. O zaman bu beslendiği kaynak sayısının fazla olması hem debiyi arttırıyor hem de rejimi daha düzenli hale getiriyor diyebiliriz. Fırat'ın, Dicle'nin bulunduğu bölgede yağışlar düzenli mi? Değil. Ama adam mesela ilkbaharda ne alıyor? Konveksiyonel yağışlar alıyor. Yazın kar erimelerini alıyor. İşte kışın da yine yağmurlar yağabiliyor. Cephesel yağışlar. O yüzden Fırat'la Dicle'de yine Ege'deki akarsulara göre daha düzenli hale geliyorlar diyebilirim. Benim size şöyle bir sorum var. Ege'den bir akarsuyu koydu. İşte bir de Akdeniz'den bir akarsu. Manavgat'ı karşılaştırıyoruz. Bakırçay'la ya da Büyük Menderes'le. İkisinin de grafiğine baktığımızda benzer grafik. Yani en çok yağışı kışın almış, en az yağışı yazın almış. Akarsu rejimi de böyle aynı şekilde. Peki ben hangisinin Akdeniz'deki bir akarsu Manavgat olduğunu, hangisinin Ege'deki olduğunu nasıl ayırt edeceğim biliyor musunuz? Görsel olarak aynı. Kışın yükseliyor, yazın daha düşüyor. Yandaki rakamlara bakacaksınız. Bakın buradaki rakamlar 50, 100, 150, 200 diye geçiyorsa bu Akdeniz'deki bir akarsudur. Debisi yüksektir. Ama yandaki rakamlar böyle 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 deseydi o zaman Ege'dekileri alacaktık. Yani rejimden değil miktardan Ege ile ve Akdeniz'i ayırt edebiliyoruz. Şimdi Türkiye'deki akarsu rejimlerine gelelim. Türkiye'de en düzenli rejime sahip akarsular nerede dedik? Karadeniz'de dedik. Peki Karadeniz'de bu akarsuların isimlerini biliyor musunuz? Bakalım. Bilenler kimler? Kızılırmak olur mu? Türkiye'nin en düzenli rejimine sahip akarsuyu. Kızılırmak veya Yeşilırmak olur mu? Bazılarınız hemen ne diyor? Olur öğretmenim, tabii ki olur diyor. Olmaz canım. Neden olmaz biliyor musunuz? Bakın Kızılırmak'ın doğduğu yer, Kızılırmak'ın doğduğu yer, hemen şöyle göstereyim. Neresiydi? Sivas'tı değil mi? İç Anadolu'da. Sonra Kayseri, Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale, Çankırı falan gitti. Bu akarsuyun %70'i, %80'i nerede? İç Anadolu'da.
Şimdi bu akarsu Karadeniz'e sadece ne yapıyor? Dökülüyor. Sırf döküldün diye düzenli rejime sahip olamazsın ki. Düzenli rejime sahip olman için kaynağının senin Karadeniz'de olması lazım. Kızılırmak o zaman düzenli rejime sahip bir akarsu değil. Kızılırmak karasal iklim koşullarında bir akarsu. Düzensiz rejime sahip. Hatta Kızılırmak 2020 yılında kurudu bile Covid döneminde. Yani kurur mu Karadeniz'de olsa? Yeşilırmak kaynağını Gümüşhane Bayburt'tan alıyor. Diyeceğiniz ki orası Karadeniz, orası Doğu Karadeniz. İyi hoş da Gümüşhane Bayburt dağlarının arkasında kaldığı için İç Anadolu'dan farkı yok. Sonra da zaten İç Anadolu'ya giriyor. Karadeniz'e sadece ne yapıyor? Dökülüyor. O zaman Kızılırmak ve Yeşilırmak düzenli rejime sahip akarsular değildir. Bunların kaynakları Karadeniz'de değildir. Kaynağı Karadeniz'de olan akarsu seçmeniz lazım. Yani ne seçeceğiz mesela? Çoruh Nehri mantıklı. Çoruh'u seçebilirsiniz. Bir de adını çok duymadığınız akarsuları göreceksiniz burada. Doğankent Çayı demiş. Diğer adıyla arkadaşlar Doğankent Çayı'nın diğer adı Harşit Çayı'dır. Neredeymiş arkadaşlar bu? Giresun'da. Türkiye'nin en düzenli akarsularından biridir. İyidere Rize'de. Fırtına Deresi Rize'de Çamlıhemşin'de. Tarkan'ın memleketiydi galiba. İkizdere de olabilir. O da Rize'de. Değirmendere Trabzon'da. Çoruh Nehri, Bartın Çayı, Filyos Yenice. Ne yazmışım altına? Gibi akarsuların isimlerini pek duymasak da onlar Türkiye'nin en düzenli rejimine sahip akarsularıdır. Ve üstüne ne yazmışım? Bak kitabın güzelliği nerede? Burada. Türkiye'nin en düzenli rejimine sahip akarsuları, kaynağı da ağız kısmı da Karadeniz bölgesindeki akarsulardır. Yani Kızılırmak ve Yeşilırmak gibi sadece Karadeniz'e dökülmeleri yetmez. Şimdi akarsuları karşılaştırıyorum. Kızılırmak mı daha düzenli, Manavgat mı derse ne diyeceğiz? Manavgat. Şimdi ama öğrenci Kızılırmak Karadeniz akarsuyu olduğu için sanki onun daha düzenli olması gerektiğini sanıyor ama doğru cevap Manavgat çıkıyor. Peki Manavgat mı daha düzenlidir? Değirmendere ya Fırtına Deresi mi? O zaman Değirmendere. Yani kimi kimle karşılaştırdığın çok önemli. Fırat mı daha düzenlidir, Büyük Menderes mi? Tabii ki Fırat. Ya Ege'dekileri zaten klasmana almayın. Onlar her zaman eleniyorlar arkadaşlar. Ama Fırat mı daha düzenlidir? Buradan mesela işte Doğankent Çayı mı daha düzenli? O zaman Doğankent Çayı. Burada çok önemli. Arkadaşlar sadece yağmur sularıyla beslenen akarsuların rejimidir derse neresini söyleyeceğiz? Ege. Çünkü Ege'deki akarsular sadece yağmur sularıyla besleniyor. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay gibi akarsular yağmur sularıyla beslenen akarsular grubuna girer. Hem yağmur sularıyla beslenir hem de karstik yeraltı sularıyla beslenir derse o zaman nereye gideceğiz? Akdeniz'e gideceğiz. Hangi akarsular gelecek? Özellikle Manavgat ve Köprüçay. Onları yazın görürseniz gürül gürül akıyorlar böyle. Manavgat ve Köprüçay. Aslında yağmur yok. Bunlar nasıl akıyor diyorsanız işte karstik kaynaklarla beslendikleri için debilerinde çok fazla düşüş olmuyor.
Peki karma rejimli akarsular. Karma rejimli ne demek? Hem yağmur suları, hem kar suları, hem de yeraltı suları ile beslenecek. O zaman nasıl bir akarsu olacak? Büyük bir akarsu olacak. Tanımlamama bakın ne demiş? Farklı iklim bölgelerinden geçerek farklı kaynaklarla beslenen büyük akarsuların rejimidir diyor. Fırat, Dicle, Kızılırmak, Yeşilırmak, Sakarya. Öğretmenim Sakarya olur mu? Tabii olur. Bak nereden doğuyor aslında biliyor musunuz? İlk doğduğu yer Afyon taraflarında böyle. Yani Ege'den doğuyor. Oradan nereye geçiyor? Eskişehir, işte Ankara tarafına geçiyor. İç Anadolu. Oradan Marmara'ya gidiyor. Oradan da Karadeniz'e dökülüyor. Ülkemizin en gezenti akarsuyu odur. 4 tane bölge görüyor Sakarya. Tamam. Şimdi burada nasıl soru olabilir? Aşağıdaki akarsulardan hangisinin karma rejimli olması beklenmez? Ne diyeceğiz? Tabii ki Ege'deki akarsuları söyleyeceğiz. Ege'deki bir akarsuyun karma rejimli olması beklenmez. Çünkü sadece yağmur sularıyla besleniyor. Evet. Kar sularıyla beslenen, kar ve buz sularıyla beslenen akarsuların rejimlerine geldik. Bunların olması için nereye gideceğiz tabii ki? Doğu Anadolu'ya. Şu cümlem doğru mudur? Kaynağını Doğu Anadolu'dan alan bütün akarsular kar ve buz sularıyla beslenir. Doğru mu bu cümle? Kesinlikle doğru arkadaşlar. Bakın. Düşünsene sen. Kaynağını Ağrı Dağı'ndan bile kaynağı olan Murat suyuna eklenen Fırat mı beslenmeyecek? Ya da Erzurum Kars'tan doğan Aras'ta Kura mı beslenmeyecek, değil mi? Bunların hepsi ne yapar? Beslenir. Bunun dışında arkadaşlar Hakkari'deki Zap suyu. O zaman doğudaki akarsuları görüyorsan onlar kar ve buz suyuyla beslenir. Doğu Karadeniz'dekiler onlar da olur. İyidere, Fırtına Deresi, Değirmen Deresi kaç karlardan gelen kar erimeleri olur. Kim olmaz? Ege'dekiler olmaz. Bir öğrencim sınıfta bana dedi ki ya öğretmenim dedi ya bunda dedi kriter nedir? Yani kar ve buz sularıyla illa bütün akarsular beslenebilir. Yani bir kriter olması lazım değil mi dedi. Çok güzel bir şey söyledi. Ben de ona dedim ki bak şöyle düşün. İzmir'e de yani İzmir'in de yani dağlık kesimlerine yağıyor. Afyon'a da kar yağıyor. Ege'de de kar yağan yerler var. Ama yağdığı gibi eriyor. Yani akarsulara etkisi olmuyor. Karın erimeden kalabileceği bir bölge olması lazım. O karlar ilkbaharda eriyecek. Akarsu yağıştan bağımsız bir şekilde ilkbaharda sularını yükseltiyorsa kar ve buz sularıyla besleniyordur. O zaman Kızılırmak'ı soruyorum size. Kar ve buz sularıyla beslenen akarsular grubuna girer mi Kızılırmak? Nereden doğuyordu? Sivas. Sivas kar yağışı almıyor mu? O zaman Kızılırmak kar ve buz sularıyla beslenen akarsular grubuna girer. O zaman bir akarsuyun nereden doğduğunu bilmek oldukça ne? Önemli. Evet arkadaşlar, sonuncuya geldik. Sonuncusu da ne?
Sel rejimli akarsular. Çok dikkatli dinle bak. Burası çok önemli. Sel rejimli akarsular. Ben bunu sorduğumda nerede görülür dediğimde öğrenci hemen Karadeniz diyor. Neden Karadeniz diyor? Öğretmenim diyor Karadeniz'de çok sel olur diyor. Ama ben onu sormuyorum ki bak. Yani sel nerede çok olur demiyorum. Grafiği sel rejimli olacak. Yani akarsu uzun süre akmayacak, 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 akmayacak. Bir anda coşacak, sonra kuruyup yok olacak. Yani mevsimlik bir akarsu olacak. Yılın 12 ayında belki 2 ay akacak, 3 ay akacak. 9 ayında akmayacak. Böyle bir akarsudan bahsediyorum. Bunlar nerede olur? Ege'de diyen var. Hayır, Ege'de de olmaz. Ege'dekiler taşkın yapıyor. Bu da değil olay. Ne diyeceksin? İç Anadolu. İç Anadolu'da yağışlar nasıl gerçekleşiyor arkadaşlar? Ani ve sağanak şeklinde. Bölgede bitki örtüsü nasıl? Cılız. Bu yağışlar sürekli neye dönüşüyor böyle? Deli derelere dönüşüyor. Sellere dönüşüyor. O yüzden İç Anadolu'daki grafiğe bakıyorsun. 0, 0, 0 debi bir anda coşmuş, kuruyup yok olmuş. Ben işte bunu sınavda bekliyorum. Ne der biliyor musunuz? Sel rejimli akarsular haritada işaretli alanların hangisi de görülmesi beklenir der. Birçok kişi İç Anadolu aklına ne yapmaz? Gelmez. Ama İç Anadolu'yu bilmemiz burada oldukça nedir? Önemlidir diyorum. Evet arkadaşlar, genel olarak akarsularımıza bu şekilde yorumlayabiliriz. Daha sonraki videomuzda, bir sonraki videomuzda akarsuların oluşturduğu aşındırma ve biriktirme şekillerini anlatacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.